İçim karlar gibi sessizdi. Hiç susmayacak sandığım nice duygu aniden susmuş, sanki uzun bir yolculuk beyaz bir sahilde son bulmuştu. Kendi bedenimden bile uzaklaşıyordum. Ölümü asude bir bahar ülkesine benzeten rindin ölümü gibiydi yaşadığım. Ölümle hayat arasındaki o karanlık uçurum kapanmış, ikisinin yerini ikisine de benzemeyen ama ikisinden de içinde bir şeyler taşıyan başka bir alem almıştı. Hayatta anlamlı ne varsa anlamını yitirmişti. Hissettiğim sadece var olmanın kendi hazzıydı. Bir de varlığımın hazzına daima eşlik eden, sırf ben ben olduğum için sahip olduğum o kıraç keder. Derinden, çok uzaktan gelen bir ney sesi gibi hep içimde duyduğum o alışkın olduğum duygu. O anda ne haz bir kahkahaya benziyordu ne de keder bir gözyaşına. Her ikisi de kendini ifade etmeye ihtiyaç duymayan bir muğlaklığa ve güce sahipti. Sahildeki ters çevrilmiş, omurgasında karın incecik beyaz bir çizgi gibi biriktiği sandalın kenarında siyah bir kedi duruyordu. Gözlerini kırpıştırarak bana bakıyordu. Islanmıştı, üşüyordu. Yumuşak, nefti bulutlar suların üstüne kadar inmiş, ufuk çizgisini hemen yanımıza kadar taşımıştı. Deniz durgun, küçük bir göl gibiydi, kıpırdamıyordu. Sanki istesem üstünde yürüyebilecektim. Hayatın sadece gerçeklerden ibaret olmadığını, gerçeklerin de ötesinde bir başka hakikatin bulunduğunu, duygularımızdan, düşüncelerimizden, ihtiraslarımızdan karlı bir kavşakta ayrıldığımızda her şeyin olduğundan başka bir biçimde görülebileceğini, görülebildiğini, denizin göle, suyun taşa, insanın ruha dönüştüğünü hissedebiliyordum. Gövdeleri donup parlak buzdan billur kaselere benzemiş iri ağaçlar dile gelip konuşsa şaşmazdım. Hatta her şeyin sustuğu o anda konuşmalarını bile bekledim. Karların arasından gözlerim etrafımda olanları görürken içimde birbiri ardına geçmiş görüntüler açılıp kapanıyordu. Annemin yüzü, ağlayan bir kız çocuğu, kimsesiz bir lokantada birbirine dokunan iki el, buzlu steplerin ortasında Doktor Jivago'nun sığındığı cam köşk ve gözlerini çocukluğunun gözleriyle değiştirmiş kendi yüzüm.
Kendisini kendisiyle saklayan yüzüm. Yüzüm benim yalnızlığım. Bir gün çalışma odasına kendisinin girdiğini gören Maupassant gibi kendi yüzümü görüyordum. Ve buzlu bir stepin ortasındaki cam köşkte saklanan Doktor Jivago ve gerçekleri yazdığı için gerçek hayattan kovulan, lanetlenen, yalnız bırakılan Pasternak'ın çizgilenmiş şair yüzü. Eğer Pasternak'ı bir evde tek başına ölüme bırakanları bu ıssız sahilde karların içinden geçirseydim, taşa dönmüş suyu, konuşmasını umduğum ağaçları, üşümüş siyah kediyi, denizlere inmiş nefti bulutları ve kendi içlerindeki yüzleri görselerdi, o yaşlı yazarı gene de lanetlerler miydi bir roman yazdığı için? Kar yağarken bulutlar bir yerinden açılıverdi. O ince çizgiden parlak bir ışık hüzmesi, saten bir kumaş gibi parlayan karların üstüne düştü. Kristal tozlarının parıltısı bir anlığına bütün sahile yayıldı. İri, aç kargalar incecik bacaklarının üstünde sıçrayarak yiyecek bir şeyler bulabilmek için kafalarını o kristal tozların içine soktular. Hayatın içinden bir anlığına da olsa sıyrılıp hayatın biraz ötesinde duranı, o sükuneti, o ıssızlığı, o sonsuz sessizliği, o ihtiraslardan soyunmuşluğu, o asude bahar ülkesini görmeden hayatı anlayabilmek, o hayatı gerçekten yaşayabilmek pek mümkün olmuyordu. Gerçekleri anlayabilmek için bazen gerçekleri terk etmek, onlardan uzaklaşmak, ıssızlaşmak gerekiyordu. Sahildeki çaycının derme çatma büfesinin tahta kepenkleri indirilmişti. Yazın küçük bir söğüdün gölgelediği bahçesindeki masaların üstüne ters çevrilip konmuş sandalyeler, kar yığınlarının altında unutulmuş ölüler gibi duruyordu. Kış günleri kapatılmış sayfiye yerlerinin yalnızlığı. Hızlanıyorum biraz. Gözlerim yanıyor. Karların altında yeniden canlanacağı, gölgesinde oynayan çocukların sesini işiteceği günleri bekleyen küçük söğüt ağacı gibi kendini yapayalnız hissederken, Birazdan döneceğin hayatın tadını ve kıymetini daha çok bileceğini sezmenin lezzetini de alttan alta duyuyorsun. Benden başka yürüyen kimse yok. Yalnızlığın, hayatı terk etmenin, ihtiraslardan uzaklaşmanın, sessizliğe karışmanın, karların altında ıssızlaşmanın, bir boşlukta çevrelenip o boşluğun parçası olmanın sakin ama yakıcı bir şehveti var. İnsanın ruhuna işleyen. Bir yanım eve dönmek, sıcak bir odada eski romanların kahramanlarına kavuşmak, onların maceralarını demli bir çayı içerek yaşamak istiyor. Bir yanım burada, kar tanelerinin uçuştuğu, suyun taşa döndüğü, ağaçların billur kadehleri andıran gövdeleriyle dile gelecek gibi durduğu kimsesiz sahilde kalmak, içindeki görüntülere ulaşmak, onları görmek, onların sesini duymak, gerçeklerin gerçekliklerini kaybettiğine tanıklık etmek, bütün duygularını unutarak kendi varlığıyla baş başa kalmak istiyor. Büyük bir güçle müziğin zirvesine doğru yükselecek orkestranın o muhteşem patlamadan önceki bir anlık sessizliğine benziyor bu sahil. Beni yeniden hayata hazırlıyor. Hayattan kopararak. Başka hiçbir şeyi değil. Yalnızca kendi varlığımı hissediyorum. Hayatla ölüm birbirine değiyor. Annemi hatırlıyorum. Her yalnızlığımda hatırladığım gibi. Onun sözleri, gülümsemesini, onun ölümünü, kendi ölümümü hatırlıyorum. Bütün korkularım terk etti beni. Gençliğimde muhtaç olduğum, büyüttüğüm, tenimde taşıdığım korkular artık onlara ihtiyacım olmadığını bildiklerinde gittiler. Annemle gittiler, benle gittiler. Kar yağıyor. Sahil sakin ve sessiz. Kristal tozları uçuşuyor. Gövdeleri buzla parlayan ağaçlar suskun. Artık dönmeliyim.